Sen bir şey mi diyecektin bana?
Ya çok güzel bir film girmiş bu hafta vizyona.
Aksiyon mu?
Olur, olur.
Ne olur?
Yani aksiyon da olur demeye çalışıyorum.
Yok söylediğim film diyorum, aksiyon mu?
Yani polisiyemsi gibimsi bir şey.
O nasıl oluyor acaba?
Yani işte ortaya karışık. Aksiyon var, polisiye var, kaçma kovalama var, gerilim var. Ben gideceğim. Birlikte gidelim mi diye şey.
Olur.
Gerçekten mi?
Evet. Hayır niye bu kadar şaşırdın ki? Biz zaten bir kez gittik sinemaya.
Gittik. Gittik ama hep birlikte gittik.
Sen mi söylersin ben mi söyleyeyim?
Neyi?
E Seda ile Eren'e diyorum. Beraber gitmeyecek miyiz?
Sen öyle şey yaptın. Tamam. Ben söylerim.
Tamam o zaman. Ben sizden haber bekliyorum.
Oldu.
Ben kaçıyorum güzelim. Derse gireceğim.
İyi dersler.